Yavaştan bir iki bin on altı yılına gidelim bence.
Tekrar kortlara dönelim mi?
Çünkü yirmi dört Nisan bugün de ve o gün yirmi dört Nisan aslında iki bin on altı tam yedi sene önce Çağla'nın aslında Türk tenisine harika bir katkısı, kendi hayallerini gerçekleştirdiği müthiş bir W T A şampiyonluğu.
Yıl dönümü.
Ya o iki bin on altı senesi sanırım senin hayatında en unutamayacağın senelerden biriydi diye tahmin ediyorum. Çünkü hem olimpiyatlar hem ilk altmış hem de gerçekten kendi evinde aldığın şampiyonluk, o sene için, e, o şampiyonluk için neler söylersin?
Ee, şimdi yine izlerken tüylerim <laughs> diken diken oluyor. Ee, böyle e, o zaman hatırlıyorum, Ulaş sen de vardın aslında e, basın toplantılarında filan.
Tabii tabii tabii. Hepsinde yani.
Yani böyle
Kupa töreninde dibindeydik zaten, yanındaydık.
evet <laughs> üst üste böyle galibiyetler geliyor. Ee, Çağla ne oldu böyle, hani bir anda üst üste falan diyorlar, hani ne oldu böyle hepsini kazanmaya başladın.
Değil mi? Evet, evet, evet. Nereye varacak bu iş? Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Aslında o on senenin çok çalışmasının, senelerce e, planlı bir şekilde e, dedike olmanın ödülü İstanbul'da geldi. Ben İstanbul'da geldiği için bir kere çok çok şanslıydım. Çünkü hep söylüyorum, bütün sporcuların hayali kendi evinde büyük bir şampiyonluk almaktır. Böyle bir tarafta işte annem, ailem, bir tarafta zaten antrenörüm her zaman var ama antrenörümün etrafı falan neredeyse antrenörümü göremeyeceğim. İşte bir tarafta arkadaşlarım, çok inanılmaz bir şeyi hep beraber yaşadık. <clears throat> Aslında seneler geçtikçe şimdi diyorum böyle halim tavrım sanki her gün kazanıyormuş gibi. Böyle at bir kendini, bir yerlere at kendini, tepin orada yani.
<laughs>
Yok öyle bir şey yapmamışım hiç. Ee, öyle bir e, şeye girmiştim. Ee, odaklanmaya diyeyim. Yani muhteşem. Bugün yedi sene olmuş. Bence değerini hiçbir zaman yitirmeyecek. Her zaman örnek olmaya da devam edeceğini düşünüyorum.
Hafta çok güzel geçmişti. Yani öncesiyle beraber işte sen hatırlattın diye ben de şey yapıyorum ya, basın toplantıları orada işte bir önceki yıl değil mi Federer'in geldiği? Yani o kortun şeyi, büyüsü, işte hem erkek hem kadın tenisinin orada buluşması falan ya çok özel yıllardı sanki o iki üç yıl orası için özellikle.
Evet. Evet, yani böyle tenis festivali gibi olmuştu Federer'in gelmesiyle.
Evet, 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 evet.
Ben hatta şey demiştim, herhalde bu stadı bir daha böyle göremeyiz. Hani biraz uzak olduğu için o kadar dolmuyordu. Bir de hatırlar mısın bilmiyorum, o sene Jankovic'le biz double'da final oynamıştık.
Evet, tabii hatırlıyorum.
iki bin on beş senesinde Federer'in geldiği sene ben o zaman e, çok üzüldüm biz kaybettiğimiz için.
Tabii.
E, Süper Tiebreak'te kaybetmiştim. E, kaybetmiştik beraber ve şey de-, dediğimi hatırlıyorum kendi içimden. Ya bir daha böyle bir fırsat nasıl zaman gelir? Yani burada kendi evimde W T A şampiyonluğu dünyanın en iyi e, oyuncularından biriyle çok üzülmüştüm onu Türkiye'ye kazandıramadık diye. Çünkü o zaman çiftlerde de W T A kupası yoktu.
Sonra bir sene sonra teklerde orada olmayı gerçekten beklemiyordum. Bir de e, eski maçlarıma bakarsanız işte Hantuchova ile üç set oynadım, Pliskova ile üç set oynadım. Böyle bir sekiz dokuz sene ilk turda kaybetmişliğim var turnuvada. Hani normalde başka bir yere gidince ben sürekli kaybettiğim bir turnuvaysa bir daha gitmiyorum mesela.
Hı.
Yeter diyorum. Buraya, burada kaç kez ilk turda yenildim. İstanbul Cup hep böyle ucuna kadar gelip kazanamadığım falan bir yer oldu. Burada ilk turu geçtim. Oradan da şampiyonluk geldi.
Komple
<laughs> Hiç.
Evet, evet.
kırmışsın bütün şeyi.
Evet, bütün şeyi kırdık.
Olay ilk turdaymış meğersem.
Sonra o kalabalığı görmek, hani beni bir Türk sporcu olarak e, localara kadar böyle ağzına kadar doluydu.
İnanılmazdı. Bilet yoktu.
Evet,
Ya teniste
Bilet yoktu.
inanılmaz bilgi vardı gerçekten.
hiç hakikaten denk gelmeyeceğimiz bir durum.
Şey vardı bir ara, işte bilet kalmamış ama böyle işte localara falan giriyor insanlar.
Şaka bir yana. Kalmamıştı. Tıka basaydı ya.
Bizim işte arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız arıyor, gelmek istiyoruz falan. İşte turnuvayı aradık, dedik herkes gelmek istiyor. Tamam, kod adı Çağla dediler. <laughs> Güvenliklere söylüyoruz. Kod adı Çağla, herkes girsin dediler. Bir süre sonra bilet millet de yok.
Herkes girdi günün
Yok, hiç, hiç, hiç yoktu.
<laughs> Herkes
sonunda.
Hakikaten.
girebildi yani, bir şekilde izleyebildi. Muhteşem bir şey. Ee, yine beni hep duygulandırıyor yani.
Ya gerçekten harika bir sene ve sonrasında tabii olimpiyatlar.
<laughs> Evet.
O, evet o da bambaşka bir seviye.
Yani bu da çok çok büyük bir başarı. Çünkü yani teniste olimpiyat ve farklı branşlarda olimpiyat bence çok da başka bir şey yani. Onun kotasını almak çok farklı. Onu da merak ediyorum. Gerçekten senin için olimpiyatlara gitmek nasıl bir şeydi? Eminim ki çocukluk hayalindi çünkü bir noktada.
Bütün sporcuların çocukluk hayali. Yani hep böyle işte bizim olimpiyat destek programları var federasyonun. İşte olimpiyat destek programındayız senelerdir. İşte başkanımız arıyor, ihtiyaçlar vesaire, işte kondisyonerim var, fizyoterapistim var. Hani biz hep böyle hedef olimpiyatlar diye gidiyoruz. Ama bir yerden de bayağı bir uzağız. Yani Kasım'ın ortasında ben Dubai'de büyük bir turnuva kazandım.
Hı.
Orayla ilk yüz elliye girdim tekrardan. Ama olimpiyat için yani minimum yetmiş seksen olmak gerekiyor. Sonra bir anda yani e, bazen gerçekten hani kötü giden bir süreç çok iyi şeylere sebep olabiliyor. E, bir sene önce ben çok kötü bir dönem geçirmiştim ve oralarda hiç koruyacak puanım yoktu. Ve e, Kasım'dan sonra o büyük oynadığım turnuvadan sonra tabii şey oldum böyle, hani koruyacak puanım yok, hani iyi galibiyetler aldım ama tenis gerçekten uzun planlar yapılan bir spor değil. Çok haftalık. Yani orada kazandık, bitti.
Evet, evet. Evet.
Sonra ben mesela Avustralya açığa gittim. O zaman da yine bir şanssızlık, hiç daha e, ana tablo oynayamamışım. Böyle yedinci senem falan. Hep elemede yenilmişim, hep elemede yenilmişim. Bir ümit gittik şeye, Avustralya açığa. İşte yeni turnuva kazandım. Mutlaka ve mutlaka işte hedef ana tablo falan. Gittim. İlk turda yenildim. Siniakova, o zaman şu anın çok iyi tenisçisi.
Evet.
Son set altı bir. Yani böyle iki gün falan kendime gelemedim. Ben yine ilk yüze giremeyeceğim. İşte ana tabloda oynayamıyorum falan. Öyle bir dönem.
Hatta sonra e, yanılmıyorsam Dubai'ye mi ne gittik. Orada da kötü bir mağlubiyet aldım. Böyle altı sıfır altı bir mi ne e, Say Say Zeng'e yenildim. O zaman da Can Hoca'ya dedim ki hatta yani ben başka bir şeye bu kadar emek verseydim çok daha başarılı bir insan olabilirdim. Yani yedi yirmi dört tenis için yaşıyorum ve altı sıfır
Yeter mi dedin? <laughs>
İsyan.
altı bir nasıl yenilebiliyorum dedim yani filan. O da işte vazgeçme dedi. Ee, çok yakınız. Sonra zaten Doha'da çok büyük bir e, hafta geçirdim.
Hatırlıyorum. Çeyrek final mi?
O zaman üçüncü tur ee, ama işte Safarova'yı yendim.
Üçüncü tur. Çeyreğin kıyısından mı? <laughs> Tamam.
İlk defa e, ilk on beşten birisi, o zaman on iki numaraydı yanılmıyorsam ve defending champion'dı.
Hatırlıyorum. Evet.
Bir önceki seneyi kazanmıştı. Çıkışım orada başladı. Ee, Doha'nın da kalbimde yeri çok e, ayrıdır bu arada, o yüzden. Oradan sonra da işte İstanbul Cup, e, bir W T A çeyrek finali daha oynadım. Böyle üst üste üst üste zaten e, bir haftayla olmuyor. Böyle iyi bir çizgi yakalamak gerekiyor.
Hı hı.
İstanbul Cup'tan sonra da yine şanssızlığı kırdım. Roland Garros'ta sonunda <laughs> ana tabloya çıktım ve tur geçtim.
Doğru. Doğru. <laughs> Doğru.
Mesela o turu geçmeseydim de olimpiyatlar zor olacaktı. Ee, orada da bir yağmur arası aldık. yedi altı e, kaybettim seti.
Hmm.
İkinci set altı altıda yağmur yağdı. Biz bir içeri gittik. Yani ben o tiebreak'i versem gidiyoruz. Sonra böyle bir aydınlandım falan geldim. Tiebreak'i aldım. iki bir gerideyken tekrar yağmur yağdı ve ertesi güne ertelendi maç.
Hmm.
O zaman işte Türkiye'den arıyorlar falan. Ee, işte bu maç çok önemli falan. <laughs> Hani olimpiyat için <laughs> önemli falan.
Daha da beklentiler.
Hani bilmekle beraber peki yani filan. <laughs> Ondan sonra çıktım, sonra altı iki kazandım. Ee, Roland Garros'un da kalbimde yeri ayrıdır. O da çünkü olimpiyatlara gitmeme sebep oldu. Olimpiyatlar da gerçekten böyle bir e, çocuğun Disneyland'a gitmesi falan gibi. <laughs> Bir tarafta işte Tony Parker geçiyor bir yerden.
Büyülü bir ortam değil mi? <laughs> Değil mi?
İşte biz Can Hoca'yla Allah'tan o basketi falan her şeyi çok takip ederdi. Tam otobüse bineceğiz. Bu arada işte e, herkes o seviye oyuncular işte arabaların gelip gitmesine, fizyoterapistlere falan alışkın olur. Herkes böyle otobüse falan koşuyor. İşte yemek yerinde sıra bekliyor. Nadal falan bir bakıyorum. İşte Venus Williams akşam şapkasını takmış, milletle rozet değiştiriyor falan. Dedim ya ne kadar güzel eşit bir ortam. <laughs> İşte çok güzel fotoğraflarımız var.
Eşit.
Şeyde de e, seremonide de Kuerten'i gördük. O meşaleyi o yakmıştı.
Hı hı.
E, Guga Kuerten. Can Hoca gördü, hemen koştuk, onunla fotoğraf çekildik. Ya muhteşem ötesi bir e, tecrübe.
Parker'la vardı sizin.
Tony Parker'la da var.
Üçünüzün.
Evet, Tony Parker da bize Türk olduğumuz görünce dedi ki Türkiye dedi benim en sevdiğim yer, e, tatile hep dedi ailemle gidiyoruz filan.
Hatırlıyorum onu.
Böyle şey yani hem onlardan birisin hem değilsin falan. <laughs> Değişik, çok güzel bir tecrübeydi. Orada Serena Williams erken elenmişti. Ona çok üzülmüştüm. Ee, işte Federer oynayamamıştı. Hani o dönemde oynayan birisi olarak e, onları orada izleyememek e, kötü olmuştu ama onun dışında muhteşemdi yani.